Bugün ablamla gidiyoruz. Değil mi arkadaşlar?
Evet. Bugün Mira ile geziyoruz.
Şimdi gidelim.
Hadi bakalım. Şu oyuktan gitme, tamam mı?
Sandıkları devam edecek.
Hı hı, değmesin.
Nereye gidelim ben? Aşağıma bakalım. Ben istersen gidelim.
Tamam Melisa.
Bence buraya gidelim.
Gel gel bu tarafa gidelim bence.
Buraya, bu tarafa.
Gel gel.
Bu tarafa. Bu tarafa.
O tarafa olmaz.
Tamam.
Hadi gel buraya. Bekle. Aa, Miray ne ölmüş? Kertenkele. Değil mi?
Evet. Evet. Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Ev, evine gidiyordu.
Araba ezmiş.
Evet.
Evet, evine gidiyormuş.
Ne mi?
Miray bak. Hayır, elleme. Hayır.
Hı.
Olmaz, baksana bir yeşil baş. Değil mi?
Evet, çilek gibi.
Kertenkele.
Evet, gidelim. Başkası alamam. Melis mi öldü?
Düşüyordun.
Melis mi öldü?
Hayır, araba ezmiş. Gördün mü?
Evet, çok seviyorum. Çok güzel. Hadi gidelim.
Evet, hadi devam edelim.
Melis mi öldü?
Hayır.
Ağzımı tıklasana.
Bu eski ev mi?
Evet, öncelikle yaşamış. Kim, kim yaşıyordu?
Kimse yaşamıyor ama burada. Kimse yaşamıyor.
Fare mi var orada? Kurt mu var?
Evet, fareler.
Allah! Böcekler sandım.
Hii, bir sürü örümcek var değil mi?
Evet.
Bak, örümcek hatta hareket ediyor. Bak, tıklayınca daha çok hareket ediyor. Gördün mü? Hadi gel gidelim.
Abla.
Efendim.
Orada kim?
Miray bak karınca yuvasına. Karınca yuvasına bak.
Bakacağım, bakacağım.
Bakacak mısın? Bak bakalım.
Bakacağım. Nerede? Nerede?
Bak burada. Hadi gel dön bakalım.
Güzel mi?
Ezme.
Ne?
Hayır Miray.
Ediyorum.
Şaka mı yaptın?
Abone olmayı unutmayın babayı.